Tabii bizim en öncelikli konumuz ise, e, a, amacımız ise çatışmaların bir an önce e, durdurulması. Saldırıdan önce e, Cumhurbaşkanımız ve bizler Rus ve Ukraynalı muhataplarımızla e, özellikle onları bir araya getirmek için çok çaba sarf ettik. Saldırının başlamasından bu yana Sayın Cumhurbaşkanımız muhataplarıyla on dokuz telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Ben de yaklaşık kırk görüşme gerçekleştirdim. Bu süre zarfında Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba ile altı, Rusya Federasyonu Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la e, dört kez görüştüm. E, mesaj yoluyla haberleşmemiz e, buna dahil değil. Çatışmalardan önce Rus ve Ukraynalı mevkidaşlarımı Antalya Diplomasi Forumu marjında e, bir araya e, getirme teklifinde bulunmuştum. Bu konuda e, tama, e, tüm taraflarla, yani hem Rusya hem Ukrayna tarafıyla daha doğrusu e, temaslarımızı e, kesmeden e, sürdürdük. Savaşın ardından bu çabamızı daha da arttırdık ve iki tarafı buluşturmak için yoğun bir e, diplomasi e, yürüttük. E, dün Sayın Cumhurbaşkanımız Putin'le telefon görüşmesinde bu konuyu gündeme getirdi. E, bilhare e, Lavrov Antalya'daki bu görüşmeye e, katılmaya hazır olduğunu söyledi. Aynı şekilde Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmytro Kuleba da bu toplantıya e, katılacağını e, bize bildirdi. E, her iki bakan Antalya'daki bu toplantıda özellikle benim de e, yer almamı, üçlü bir şekilde yapmamızı istediler. Dolayısıyla bu toplantıyı üçlü formatta gerçekleştireceğiz ve e, Perşembe günü on Mart e, Perşembe günü e, bu toplantıyı e, inşallah Antalya'da e, gerçekleştireceğiz.